Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Buğra, ben ve Onur penaltı yarışması yapıyoruz. Bu peçetenin olduğu yerden vuracağız. Herkes beş tane çekecek.
Tamam.
İlk Buğra çekiyor. Direkt.
Evet.
Gönder Onur.
Dün Talha'ya çektirdik maçı. Güzel çekiyor.
Bak arkadaşlar bak şu kapak peçete uçtu.
Oy!
Hey!
Aferin lan. Abinden öğreniyorsun ha.
Oğlum abilerimiz bize mi boşası doğru?
Ben diyorum lan.
Sen birlikte sen bizim ne güzel.
<laughs>
Bir buçuk ay benden büyük olan adam bana abi dedi.
Abi diyeceğim bana Buğra.
Ay bakalım yalan
Kaçıncı la bu? Üç.
Yok la bu ikinci.
Kapağın oradan oğlum lan.
Çekiyorum burada gözükmesi için.
İkiyle ben yok hayır üçüncü.
Üçüncü.
Dur dur kaleye doğru çekmem lazım.
Kaç? İkide bir. Bu üçüncü. İkide bir.
Zoom.
Üçte bir. Oğlum ben var ya bir vuracağım, bir vuracağım. Tak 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 geçireceğim. Bu da artık söylüyor iki videoda ha.
<laughs>
Kaçıncı? Dörtte bir. Oğlum, oğlum şunu da var yani. Bundan sonra benim kaleci yine olur. Oy! Elim değdi de. Bak ne olacak biliyor musun? Bir tur ikimiz vuracağız.
Yok lan. Ben geçeyim oğlum şimdi kaleye.
Hayır, bir tur biz ikimiz vuracağız. Onur kaleye geçecek. Bir tur Onur'la ikiniz vuracaksınız. Ben kaleye geçeceğim. Bir tur senle senle Onur'la ben vuracak, sen kaleye geç.
Tamam.
Şey gelmiyor mu Zekeriya?
Onu ben çağırdım da çıkmıyor. Onur bende.
Sen o yüzden mi oradan geldin?
Evet şu an Yağız'da. Bum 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 bum.
Gel.
Kapak oradan doğru.
Beşte iki mi attın, beşte bir mi? Beşte iki.
Beşte iki attım. Onda abanmak istedim.
Ne yapıyor?
Uy olsun.
Direkleri konuşturacağım yine.
Yeter Valencia Beşiktaş attığı gol gibi.
<laughs>
Attı da.
Gol mü oğlum?
Yok değil maalesef. Bu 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 bum. Hihi.
Ya çık ya. Oğlum orası.
Oy! Oğlum niye direkt attın onu? Oğlum oradaki taşı alın oğlum, taş topu sekti.
Aşağılar. Hile yapıyorsunuz bana.
Aa ikide sıfır değil mi? Üçünü de atmam lazım.
Aa!
Bak ben.
Bekle.
Aa çok kritik.
Buğra hemen çıkıyor.
Hayda tut, hayda tut, hayda tut.
Bakıyoruz ve gol değil.
Üçünü de atmam lazım.
Üçte sıfır.
İroni.
Ben free kickçiyim. Penaltıcı değilim ki.
Onur geliyor. Tıbı tıbım tıbım tıbım.
Sen Messi ol, ben Ronaldo. Bak ben penaltıcıyım.
Bum.
Sen frikikçisin.
Ben Neymar.
Ben Ronaldo'yum birader, ben penaltı.
Az kalsın geriden vuruyordum.
Tı tı tı. Tı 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 tı.
Ya ha şişa şa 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 şa.
Aa çok kritik.
Tı tı tı.
Oğlum bunu da atamazsan valla.
Tı tı tı
beşte sıfır oluyor bunlar tamam.
Ay
Ne oğlum
tı tı.
dörtte sıfır, dörtte.
dörtte sıfır.
Bir hakkı kalıyor.
Biu, biu.
Ve gol.
Gol ve gol attı.
Ya oğlum ben şimdi niye bu kadar kritiğe bıraktım ki?
Oğlum ben
Aa,
Zum zum
sadece üçte bir verdim.
Buğra'yla aynı olacağım herhalde.
zum.
Dördüncüyü atan onun beşinciyi at.
Yok oğlum bunu kaçıracağım ya.
Zum.
Net bir beş. Kaçırırsam Buğra'yla aynı. Ya kaçırırsam atarsan ben Buğra'yla aynı.
Hayır kaçırırsa ben yeniyorum.
Dum
Kaçırırsa ben yeniyorum.
Atar, kaçırırsam birinci turun galibi Buğra.
dum dum.
Yaş aşağı. Hop hop hop.
İroni.
Ve gol değil.
Aa! O nasıl tuttun ya? Bile ya. doksana giden topu çıkarttı. Ben saymam ya. Hayırdır oğlum sen?
Buğra şu an seviniyor. Bam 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 ve Buğra kaleci.
Tamam. Hayır oğlum. Ha doğru.
Biu. Şimdi kim atacak? Onur. Baba babam babam babam.
Arkadaşlar şimdi yok Onur da o, Onur atacak, birinci tur bitecek.
Evet.
Onur.
Baba babam babam babam.
Bekle.
Ben galip olabilirim bu arada.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Hadi.
Hadi başla.
Bekle. Ya of hadi be. Düt. Free kick mi oluyor? Of Cristiano Ronaldo'ma bak be. Tekrar. Hocam tekrar.
Top top top.
At bir kafalık. Geç kapak. Sen öyle kapaktan vurdun mu? Kapaktan mı vurdun? Hı. Hoppa! Onlar bu topu da patlatma bence.
Çok iyi.
Başka top yok mahallede. Voleybol topuyla oynuyor. Patlamış mı?
Zaten patla. <laughs> İroni.
Ha doğru al. Al al. Ses yok. Nereye atıyor?
<laughs>
Kameraman hanım da biraz oynasın. O da bizim eski milli kalecilerden birisi. Milli takımı bıraktı.
Hala devam ediyorum. Edeceğim.
Emeklilik servisi var.
Bu sene bilmiyoruz ama Allah ne verirse.
Geri. Bir de sıfır.
Bir de sıfır derken iki de
İşte sıfır oğlum.
Sıfır. Ha iki de sıfır.
sıfır.
İşte sıfır.
İki de sıfır.
Üçte sıfır. Ha ben ikinci olacağım.
Zor tuttu bu da ben.
Neyse ikinciliğin bir önemi yok. Ya ben kesin kaybedeceğim.
Üçte sıfır.
Ha.
Dört de olabilir.
Gol değil.
Onur eğer atarsa biz beraberliği yakalayacağız.
Onur Üzgün.
Bu arada Onur sonuncusunu atarsa siz birer, siz iki tane daha penaltı çekeceksiniz.
Birer tane.
Yok lan iki olsun. Çünkü siz beraber olduğunuz için.
Ya bir tane var. İkimize birer tane.
Tamam.
Birisi atıp birisi tutarsa değil.
İroni.
İkinci turda kaleci benim.
İlk ben çekiyorum.
İkinci ben.
Biu, biu.
Arkadaşlar şimdi ikinci turun, birinci turun galibi Buğra.
Evet. Evet.
Aa birinci turun Ama şimdi bana ikisi de gol atamayacak.
Kaleci şeyi.
İzleyin.
Önden lan.
Tamam Onur sal. Sal Onur çık. Bu oyun yakındı.
Bekle.
Onur.
Sen niye topu çekmiyorsun?
Bekle lan daha. Ya Onur hadi.
Ya ne yapıyorsun Onur?
Allah Kur'an çarpsın.
Onur santimin santimetresine kadar dikkat ediyor.
Ay ay ay.
<laughs> Çok güzel.
İkide sıfır, üçte sıfır olmaz.
O topu nasıl oraya gitti? O top orada. Lan bizim kaleler çok küçük ya.
İkide sıfır. Üçte sıfır.
Aferin Buğra.
Ver.
Aferin.
Buğra ne oldu? Ne bak önden atma bak. Gel lan. Ya oğlum ben atacağım. Sarı kart.
Ben yürü git lan.
Dur.
Bilerek baba kırmızıların kalesinden çıktı.
Dur. Ben ayarlıyorum.
Hadi bir de çık çık.
Dörtte sıfır.
En azından beşte bir atak da.
Buğra Özgün.
Aa!
Ananı.
Önden atıyor. Kaçta?
Eşit olur.
Dörtte sıfır değil mi? Aha sağ
Onur biçimden çık.
Onur bir tane atarsa kazanır. Lan! At, at. Onur bir tane atarsa kazanıyor. Benden sonra Onur mu kaleye geçecekse abi ben de bir tane çekeceğim ya. Buğra geçecek.
Ben ben geçiyorum.
Ben geçtim ya.
Onun da son bir tane hakkı var değil mi? Onun son hakkı.
Aa! Kazandı. Yes!
<laughs> Atamadı.
Nerede baktın oğlum? Böyle baktım.
Yes.
Vallahi girseydi hiçbir şey yapamaz.
Kim kaleci?
Ben ben geçmedim.
Ben. Ben Onur'un bir tane yok ki.
He doğru, onu daha beş tane çekti.
Onur'un daha dört tane daha var.
Hadi beyler. Onun tüm herkes beş beş. beş sıfır beş sıfır berabere kalsın.
Oo!
Çıkartın oğlum ya.
Aga var ya.
Ben üstümü çıkaracağım.
Onur da sıfır yaparsa net ben kazandım.
<laughs>
Çok kritik ben Buğra abi ablası.
Gol!
Vay.
Vay vay vay.
Değil, değil.
Bak. Vay.
Vay oğlum.
Arkadaşlar şu ağaca değdi.
Hayırdır la?
Bu çocuğun boyu ile.
Tamam biliyoruz.
Bak ben şuraya geldi.
Bak bir. Hayır la ağaca değdi.
Hayır bak oraya değdi ama.
Tamam oraya değdi.
Ağaca değdi.
Bak bak buraya değdi.
Oğlum boy mu boy işte tamam.
Hayır bu şura.
Şuraya.
Bak şura.
Tamam işte o da oraya diyor. Hadi git hadi.
Bir kırk çocuk oraya nasıl tırmansın? Ben bile zor oraya değiyorum.
Tamam hadi.
Ben birinciyim.
Onur dördüncü mü bu? Beşinci mi? Dört.
Dört dört. On dört. Ba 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 beş.
Gol değil. Onur üzgün.
Son Onur mu? Hadi atamaz.
Şaka liko şaka şaka şaka. Haydi Onur.
Gol!
Ama kalenin içinde kurtardı.
Ne diyorsun oğlum?
Tamam olabilir. Kurtarır.
Aga oğlum kurtardım kale.
Ben kaleciyim. Oğlum bak kendisi kalenin bak bak.
Kurtarabilir.
Onur bir saniye. Kendisi kalenin dışında olsa ama top içeride olsa gene sayılır.
Yazı şu an top burada. Top nasıl derseniz voleybol topu.
Ben bu geldi.
Çok iyi. Çok iyi.
Çek bir şey olmaz.
Voleybol topu. Çok güzel.
Sen mi kalesin? Geliyorum bir dakika.
Voleybol topuyla şut çekilir ve gol. Al.
Kazandım bile.
Evet kazandı şu an.
Daha yapmaya bile gerek yok da. Bir dakika hemen geliyorum Buğra.
Neyse. Evet şu an beklemedeyiz. Dı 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 dın dı dın dı dın dı
Kale benim.
Ha bu
Kale benim.
dın.
turun galibi ya.
Dur la daha var.
Dıbı dıbın.
Ben belki beşte beş yapacağım.
Dıbı dıbın dıbın.
La oğlum kazandın işte yeter ya.
Topa bak lan. Top.
Dıbı dıbın dıbın dıbın. Hızlı ol Yağız. Yağız.
Siz çekişe durun ben bir daha var.
Yağız. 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 Gözüküyor mu?
Ha.
Gel sen gene videoları birleşiriz. Çek.
Onur gidiyor.
Bir de bir yaptım.
Artık gidiyor Onur. Dayanamadı bu duruma ve gol değil. Dı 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 dın.
Zaten ben kazandım da.
Dı ve gol.
Ha bu, bu turun galibi yaz.
Ya Mila çeksene, ne yapıyorsun ya?
Çekiyorum.
Çek.
Kameraman diye aldık ki. Üçte iki. Üç iki değil. Bir tane de Panenka.
Evet. Geliyor. Geliyor. Hemen şuraya bakıyoruz. Gol mü olacak mı olmayacak mı?
Bir daha böyle vurma vurursam benim ismim Yağız değil.
Tamam.
Çünkü böyle vursun oğlum.
Oğlum ödüm bokuma karıştı.
Panenka böyle atılır oğlum.
Hayır oğlum
Ödüm bokuma karıştı.
Ama böyle hafifçe
ben sana Panenka diyecektim, böyle vuracaktım.
ama böyle hafifçe dur.
Tamam oğlum ben böyle vuracaktım sana Panenka.
Hadi vur hadi vur ya.
Ödüm bokuma karıştı.
Vuruyorum ya. Zaten son değil mi?
Evet devam.
Ben de
Sorun muydu o?
Geliyor, geliyor ve gol değil.
Beşte iki. Bir, ikinci turun galibi de benim. Onur nerede?
O balkona gitti.
Ben bağlayamıyorum. Onur nerede? Onur nereye gitti?
Evet, Buğra şu an çalımlarla bir şeylerle bir şeyler yapıyor. Evet. Topu tutalım birazcık biz oynayalım. Huu.
Kaleci benim değil mi? Yok. Sen.
Oğlum bitti ya.
Mont şeymiş.
Oğlum sen zaten sen kazandın oğlum.
At Buğra.
Dörtte üç yaptın.
Üçüncü tur var işte.
Biraz oynayalım.
Ne?
Üçüncü tur var ya.
Tamam sen ikinci turun galibisin.
Evet.
Şimdi Onur kazandı.
Ha o yok oğlum, Onur geçti ya, sen kalecisin. Onur geçti ilk başta.
Oğlum bak ikinciye zaten ben geçtim. Üçüncüye sen yok.
Bunlar konuşurken ben de birazcık top oynayayım.
Hayır, birinciye Onur geçti. İkinciye ben geçtim. Üçüncü
Ya,
Ya ne yapıyorsun lan?
Top oynuyorum.
İlk Onur çeksin.
<laughs> Kendimi şenlendiriyorum.
Onur.
Onur çek.
Onur ilk sensin çünkü. Arkadaşlar bu son tur. Onur kazanırsa bir tur daha var. Ama Buğra veya ben kazanırsam oynuyoruz. Buğra hadi güzel tut. Buğra vururken ben kaleciyim.
Evet. Onur hadi.
Kurtar. He.
Tabii. <laughs>
Nasıl? Ne zaman? Niçin? Ya tabii. Boş yapıyor ya.
Gol değil.
Sıfır. Bir de sıfır.
Kanka gol değil ki.
Diyor mu ben de bir de sıfır diye.
Ha, doğru. Ben gol attı diye duydum.
Bu akşam yine onun montajı var bir saat.
Ha ha.
Üşeniyor.
Hi işe. Bekleyiniz.
Yok oraları kısaltacağız, oraları uzatacağız, oraları biteceğiz, oraları biteceğiz. Bir saat alıyor ya.
Gol değil. Değil. Değil.
İçine sıfır. <laughs> Ben kesin kazanacağım ha.
Woo, Yağız mutlu.
Ben kesin kazanacağım bunu.
Bakıyoruz. Gol geliyor mu? Gol gelmiyor. Onur üzgün.
Onur var sen de bir tur daha oynayacak.
Baba be bom be bom.
Buna kaç dakika?
dokuz dakika olmuş.
Dörtte sıfır.
Öbürü de bir beş dakika vardır.
Ben bugün son şut.
Ama vuruşlarım.
Son şut.
O biri o, dur.
Onur son şutu.
Onur burayı tut yapmayacağım. Yapayım mı?
Atıyor. Ba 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 bim bim bum
Onur son şut. Son şut.
Son lan son.
bim bum. Gol değil.
Ver.
Ya.
Onur üzgün.
Dört daha bir tane daha var.
Hayır oğlum bitti. Ey tamam çek çek.
Dört mü? Ya bu dört evet. Bu son Onur'un.
Onur, ne düşünüyorsun?
İnşallah atamayacak.
Atman lazım.
Bak bak yiyor.
Atma. At. Gol değil.
Buğra ver.
Onur üzgün. Baba bir bom bir bom bir bom. <laughs>
Onur'un kazanma ihtimali yüzde sıfıra düştü.
Evet.
Yüzde beşte sıfıra düştü.
O.
Çek çek çek.
Dur be oğlum.
Lan ne yapıyorsun?
Onur kızgın. Of beni çek ya, bak vuramıyorum ha.
Çek. Çek çek.
Gol değil.
Direkt adamın eline yapıştı.
Zor.
Arkadaşlar
Onu var ya açarsam var ya o bitti.
Oğlum bari burada açma oğlum, top, top ıslanır.
Buğra'yla biz aynı golü atarsak bir tur daha Buğra'yla oynayacağız. Çok. Onur yapma. Vuracağım. Ya yapma.
Biz kolayı çalkalayalım içiyoruz.
Ya çık çık bir ya. Tamam ya.
Seni çekmedim ki şu an.
Hadi.
İroni. Ve gol gol.
Hayır. Al kanka kolay çık güçler. Yok sıkıntı yok.
Yaz üzgün.
Yok.
Allah.
Ya kesin Buğra kazanacak ya.
Ben bunu patlatacağım.
At. Onur şunu vurma.
<laughs> Onur kafayı yedi. <laughs> Dur bir de ben vurayım lan. Aa, beşik girdi.
Çektin mi?
Ya çekmedim.
Ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Ya bir ver bir ver.
Çıkın.
Dur, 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 dur. Araba geliyor, vurma.
Ya!
Vay.
Gol. Gol ama gol.
Üçte sıfır.
Evet.
Şut kaldı. İkisini daha sor.
Kapağını kapat bir şut çekeyim şunu.
Ya hayır. Yeter lan. Ya o ya.
Yeah!
Oradan buradan korkuyorsun.
Ver ver. Buradan vursak sayılır mı?
İroni.
Aynı hizada sayılır.
Yok boş ver hatta.
Hadi sıfır dörtte sıfır yap.
Evet şu an Yağız atacak.
Canım gol.
Sana vuracağım.
Başlıyoruz. Gol değil.
Hayır. Seni döverim çocuk. Efe abi onu niye tutuyor? E tutmasın, ben kazanamayacağım.
Geliyor.
Son şut.
Tuttum.
Hadi Buğra terste gelsin sen.
Abi Onur'un da şu anda kazanma ihtimali var. Sen de sıfır yaparsan bir tur daha.
Yes.
Hayır. Ama artık sıra bende. Yine her şeye hile yapacağım.
İlk ben
Tamam mı? Buğra. Gol.
Oo.
Buğra'ya para teklif ettim. Yok dedi. Oğlum atma at.
Ben anlamadım ki oğlum para teklif ettim. Oğlum bu ne?
Böyle yaptın ya.
Gözü şöyle yaptı.
Onu çık kenardan.
Bir tane bile gol atarsa kazanıyor.
Değil. İkide sıfır.
Bence bu da olmayacak.
Onur çık.
Öküz.
Bence bu da olmayacak.
Oh.
Dörtte sıfır.
Üç bu da olmayacak. Bence bu da
İşte.
Üçte sıfır.
olmayacak.
Son iki hakkım.
Geliyor.
Ama elim ağaçtan çarp.
Hayır gol. Sen elindeydi.
Oğlum şöyle oldu.
Senin elindeydi.
Hayır bak ama şöyle oldu.
Senin elindeydi.
Böyle oldu. Saymıyorum oğlum, ben gidiyorum lan.
Senin elindeydi.
Tamam lan hadi.
Yeah, Buğra kazandı.
Bunu da bir tur daha oynuyoruz mu?
Ama oynuyoruz.
Tamam.
<laughs> Buğra üzgün.
Dörtte bir. Hadi. Kaleye ben geçeyim mi?
Bir tur daha. Beşte bir.
Ha beşte bir. Kaleye ben geçeyim.
Bitti oğlum sen.
Onur vurur. Onur buraya şimdi.
Arkadaşlar bir tur.
Ona geç oğlum şimdi kaleye.
Onur elendi oğlum. Onur hepsinde sıfır sıfır sıfır.
Olmaz.
Sıfır çekti.
Ver bakayım bana.
Buğra'yla biz kapışıyoruz kardeşim. All-Star yapıyoruz.
Final.
Evet. All-Star kardeşim.
Hadi beşte sıfır yapayım.
Allah'ım inşallah Buğra yener. Hadi. Hadi Buğra, hadi Buğra. Lütfen Buğra. Gol! Gol!
Değil.
Ye, on, ellerin, yemin ederim ellerinin arasından geçti.
Gol değmedi. Değmedi. Boy. Değmedi. Boy.
Allah çarpsın. Bir kere daha çekeceğiz ona bak.
Değmedi. Boy.
Tamam bir daha.
Ellerinin arasından geçti.
Sen bir tane daha çek.
Tamam.
En fazla.
Arkadaşlar abimin olduğu için gözükmesini şöyle durdu. O da kamera gözükmemiş. Bir daha çekin.
Ne yapıyorsun? İstiklal Marşı mı söylüyorsun? Juventus formasıyla.
Şöyle bir e, yapalım.
Evet, İtalyan siker marşı.
Burayı döndürelim ki görebilek. Onur çık aradan.
Bu da gol. Bu gol.
Gol.
Bu gol.
E, zıpladı oğlum çocuk.
Ya zıpladı da böyle zıpladı. Bir de bir. Boyu yetmedi ama.
Evet.
Direkt.
Direklerim konuşturuyoruz ya.
İkide bir.
Kapak nereye gitti?
Beşte bir, beşte bir yaparsak en baştan çekiyoruz.
Uçtu.
Kapat.
Kapak yok. Gel.
Bir şey olmaz.
Ben de. Tamam nereden? Tam şurası aynen. Avlayacağım seni. Hamsi olacağım böyle. <laughs> Onur çık.
Gol değil. <laughs> Direğe değip girmedi mi?
Bu turun kazananı Yağız oldu artık.
Offside hocam. Ya daha var oğlum ver.
Oğlum beşte iki oldu.
Beşte iki değil oğlum la. Üçte iki.
Aa, dörtte iki.
Üçte iki.
Dörtte iki.
Ya oğlum ilk baştaki vuruş sayılmadı ya.
Ha doğru. Üçte iki.
Onun hiçbir yerinde dıt yaparsam benim de ismim Yağız değil.
Buraları kes. Buraları kes. Tamam, buraları kes.
Ah, onun yüzünden.
<laughs>
Son.
O, Yağız üzgün. Onur diyecektim. <laughs>
Abi Zeki'yi bir daha çağıralım ya. Maç yapalım. Oğlum Efe'yi çağıralım oğlum.
Plaka geldi bak. Bakmadı. <laughs> İkisi de baktı bak.
Ne baktı, yüzü bakmadı.
Buğra sen baksana bir vuracaktın bak. Böyle vuracaktın, böyle gol olacaktı.
Gol değildir hocam.
Maç yapak lan, hadi Mina da oynasın.
Kameraya kim çekecek anasını satayım?
Boş ver lan yürü.
Efe, Efe, Efe'yi çağırak la.
Top nereye gitti?
Arkadaşlar Buğra iki tane gol atamazsa ben kazanıyorum. Ama Buğra iki tane atarsa helal olsun.
Efe'yi çağıralım.
Efe'yi çağırak. Ya bir dur da tam sen git çağır.
Sen git çağır.
Aa.
Ya tamam şuradan çekeyim. Beş hakkım var değil mi?
Aha. Üç tane atman lazım kazanman için.
Ronaldo'sun sen.
Çektim.
Gol değil.
Hadi Enver Valencia hadi.
Bak buraya atmayı döverim size.
Del Piero.
Arkanda ne yazıyor?
Del Piero.
Tamam at o zaman, boş yapma. Boy.
Gol.
Boy. Hadi elinin arasından geç.
En baştan çekerim.
Tamam ben de aynı yaptım. Ben de aynı yaptım. Ben de aynı yaptığımız için. Arkadaşlar bir gol attım.
Gol değildir.
Oğlum yapma sevindim.
Onur senin gibi tipini. Onur deli misin?
Çık.
İkinci şutu bu. İkinci değil mi?
Evet.
İkinci öbeden baştan çekerim. Ya tamam ya.
Gol değil.
Ne?
Gol değil.
Uçtuk oraya ya.
Aa, araba orada kaldı.
Aa, araba kaldı.
Oğlum ben Onur Onur. Onu da atamadım ya.
Ya Onur ne yapıyorsun ya?
Ben üçüncüyü çekiyorum hadi.
Onur mal mısın?
Araba kaldı lan.
Bunu atarsam ileri çok güzel.
Evet. Hadi lan küçük plaka hadi. Hadi küçük plaka. Bunu da atamazsan diğer ikisini atarsan birer birer kullanacağız.
Hadi.
Ya olana kadar.
Oo!
Aa değil. <laughs> Şimdi diğerlerinin hepsini atman lazım.
Hadi Del Piero. Hadi kalk hadi.
Atamazsan benim.
Eşit. Tamam.
Aa! Buğra üzgün.
Abi hep direkten döndü ya.
Bir şut Onur tuttu ve gole gidiyor ve gol.
Hep direkten döndü ya.
Çek çek bunu da çek.
<laughs>
Abi üç tanesi, iki tanesi nasıl direkten döner ya?
Maçın kazananı benim. Gel buraya kalk, kapanış yapacağız.
Evet.
Abi nasıl direkten döner ya?
Ama, ama vallahi çok iyi vurdu ikisinde de. Gelin.
Ben çıkmayayım arkadaşlar. Ben.
Yine al da bir de şey.
Bak Onur bana, Onur bana gitti.
<laughs> Çünkü biliyordum.
Yalnız Onur gitti bana Lukaku'sun sen dedi.
Tamam hadi gel kapanış yapacağız.
Adam bana Lukaku dedi, ikisini de direğe vurdu.
Şu an dedikodu yapıyorlar.
Arkadaşlar şampiyon tekrardan benim.
Evet.
Evet.
İkinciyiz. İkincilikteyiz.
Sıfırıncı.
Bugün yo bak onun da bir şey var.
Kaleci.
Sondan birinci o da.
Kaleciliğim çok güzeldi. Sondan birinci.
Kaleciliğim ama çok güzeldi. Değil mi?
Kalecilik güzel.
Sondan birinci kardeş.
Yaz.
İdare ederdi.
Birinci, ikinci.
Kupayı kaldırıyor.
Kalecilik de bir.
<laughs>
Sezonun en büyüğü oluyor Yağız.
Evet. Voleybol topunu kaldırdı ve bir şut.
Hadi tek kale maç yapalım.
Tamam.
Evet ve bitti.
Görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Kaç abone var?